Hayırlı sabahlar. Afaki gündem, aktüel gündem değişen konularla e, akıp devam ediyor. En son işte öne çıkan konu Afganistan'daki gelişmeler, Taliban'ın tekrar geri dönmesi ve bunun muhtemel sonuçları, Türkiye politikası vesaire. Bunların bir kısmını dün konuştuk. Ama bir de asli gündemimiz var. Asli gündemimiz nedir? Asli gündemimiz kendi hizmetlerimiz. Yani varlık sebebimiz olan ve hayatımıza gerçek anlamını katan e, esas gündem maddelerimiz. Şimdi bu çerçevede bahsetmiştik. E, Barla'daki okuma programlarından söz edelim. E, İstanbul okuyucularımızın organize etmiş olduğu bir aile okuma programına Barla'da iştirak etme imkanı bulduk. E, ve İstanbul'dan gelen ailelerin yanı sıra Diyarbakır'dan, Mersin'den, Ankara'dan, Almanya'dan, Gebze'den, İzmir'den, hatta Mısır'dan katılımlar oldu. Ee, Risale-i Nur'u e, telif edildiği, büyük kısmının telif edildiği o mübarek yerde e, mütalaa etme, birlikte müzakere etme ve tefekkür etme imkanı bulduk. Risale-i Nur'un yazıldığı mekanlarda e, bu eserleri okumanın ayrı bir e, manevi hazzı var. Ve birlikte okumalarımızda satır aralarındaki mesajları ve buralardan çıkarılabilecek yeni yeni hizmet projelerini tahlil etme, gözden geçirme ve bunlara bina edilecek yeni hizmet hamlelerini dünyamıza taşıma imkanı bulduk. İnşallah bunlar bize yeni ufuklar açtı, yeni pencereler açtı. Bu pencerelerden ve ufuklardan ilerleyerek mevcut hali hazırda devam etmekte olan hizmetlerimize yeni yeni hizmetleri ilave etme e, enerjisini e, kazanmış olduk diyebiliriz. Ailecek yapılan bu okuma programları hem ailelerin kaynaşmasına, çocukların kaynaşmasına vesile oluyor ve hakikaten çok samimi bir aile ortamı teşekkül ediyor. Zaten her vesileyle söylediğimiz gibi Yeni Asya camiası çok güzel bir ailedir, çok samimi, çok sıcak bir ailedir ve bu ailenin fertleri e, gerçekten Risale-i Nur'un vermiş olduğu o manalarla, değerlerle çok farklı hislerle birbirleriyle kucaklaşıyorlar, birbirleriyle kenetleniyorlar. Tam bir tesanüt sağlıyorlar. Bunun aile olarak da pekiştirilmiş olması hizmetlere ayrı bir kuvvet katıyor. Onun için aile efradının da tümüyle böyle bir aile atmosferinde, aile sıcaklığı içerisinde, samimiyeti içerisinde hizmetlere hep birlikte iştirak etmiş olmaları çok daha farklı ve müspet neticeleri beraberinde getiriyor. Şimdi bu okumaların yanı sıra Barla'da Üstad'ın kaldığı, sekiz yıl kaldığı o yokuş başındaki medresesi, evi var. Altındaki çeşme var, yanındaki o muhteşem çınar ağacı var, Yokuşbaşı Mescidi var. Biraz yukarıda Üstad'ın ikinci evi var. Barla Kabristanı var. Barla'nın dönemi Nur talebelerinin çoğunun metfun olduğu ve daha sonra Bayram Yüksel ve Ali Uçar onların da defnedildiği Barla Kabristanı. Cennet Bahçesi, yirmi sekizinci Söz, Cennet Bahçesi'nin yazıldığı. Çamdağ, biz gittiğimizde bu orman yangınları sebebiyle girişler kısıtlanmıştı. Ama daha sonra bu yangın furyası geçtikten sonra gidiş çıkışlar tekrar başladı ve biz de tekrar ziyaret etme imkanı bulduk. Şimdi tabii buralardaki ziyaretlerin anlamı Risale-i Nur'daki hakikatlerin yazıldıkları yerlerde tefekkür edilmesine vesile olması ve hatıraların yad edilmesi. Yoksa birilerinin dediği gibi işte kutsallaştırmak vesaire filan gibi bunlar çok amacını aşan şeyler ve burada e, bu menzillere e, ziyaretler hem bir vefa duygusu hem de e, böyle bir mana, böyle bir yaklaşımla e, Risale-i Nur hakikatlerinin e, o mekanlarda tekrar tezekkür edilmesidir. Ve e, şimdi bu mekanların mübarekiyeti inkar edilemez ama e, bir birilerinin iddia ettiği gibi kutsiyet atfederek farklı anlamlar yüklemek de Risale-i Nur mesleğinde zaten yeri olan bir şey değildir. Şimdi bu gidişimizde gördüğümüz bir şey daha oldu. Önceki son birkaç yıldaki Barla e, ziyaretlerimizde dikkatimizi çeken şey ki burada yayın konusu da yapmıştık. E, Barla maalesef büyük ölçüde boşalmıştı. Eski canlılığı yoktu. O daha öncesinde bilhassa hafta sonları, tatil günlerinde filan izdihamdan geçilmez e, halde olan e, Barla sokakları, güzergahlar e, bomboştu. Ama bu gidişimizde bu halin artık aşılmaya başlandığını gördük <clears throat> ve ziyaret trafiğinin yeniden hızlanmaya başladığını memnuniyetle müşahede ettik. O geçen yıllardaki, son birkaç yıldaki durgunluğun ve boşalmanın sebepleri var tabii. Bunların en başında yaşadığımız malum süreç. Bu sürecin meydana getirdiği korku ortamı, oralara çok yoğun şekilde ziyaretlerde bulunan kitlenin önemli bir kısmının hedefe konulması ve işte cezaevleri, tutuklamalar, şunlar bunlar ve bir kısmının da dışarıda olanların da ekonomik olarak artık gelemez hale gelmesi, getirilmesi. Yani her şeylerine el konularak, bütün hakları gasp edilerek ve bunun yanında ülkenin yaşadığı ekonomik kriz, ilaveten pandemi sürecinin getirdiği zorluklar, kısıtlamalar. Şimdi bu defa, bu seneden itibaren inşallah bu durgunluğun, bu sebeplerin izale olmaya başladığı bir sürece inşallah girilmiş olmasını temenni ediyoruz ki gördüğümüz o hareketlenmeye başlamış olması bu ümidi veriyor ki biz bu tespitimizi ifade ettikten sonra demiştik ki Barla'yı yeniden eski canlılığına kavuşturma vazifesi de diğer birçok şimdiye kadar yapılan zor vazifelerde olduğu gibi Yeni Asya camiasına düşüyor ve Yeni Asya okuyucuları inşallah bunun da öncülüğünü yapacaklardır ki öyle de olduğunu gördük, görmeye devam ediyoruz çok şükür. Yeni Asya Sosyal Tesisleri, Yeni Asya Vakfı Sosyal Tesisleri hiçbir zaman kapılarını kapatmadı, her zaman açık oldu. Bilhassa tatil dönemlerinde. Diğer birçok aynı maksatla açılan ve hizmet veren mekanlar kapalıyken Yeni Asya tesisleri hiç böyle bir hal yaşamadı ve misafirlerini ağırladı. Ve bu defaki gidişimizde tesis sorumlumuz, müdürümüz ve yazarımız aynı zamanda Ahmet Temirdövmez'e sorduk. Böyle bir gözlemimiz var. Bu gelişimizde bir canlılık var, bir hareketlilik var. Doğru mu diye kendisinden görüşünü sorduk. Dedi ki evet doğru. Yani bu, bu sene önceki birkaç seneye kıyasla çok daha canlı geçiyor. Sezonun başından itibaren e, tesisimizde okuyucularımızın, farklı mahallelerden okuyucularımızın peş peşe düzenlediği okuma programları gerçekleştiriliyor ki bunlar hem bir kısmı aile programı olarak tahakkuk ediyor, bir kısmı da gençlerin, işte bazıları tamamen hanımlar olarak organize ediyor. Bazıları üniversite gençleri, lise gençleri vesaire, bunların iştirak ettiği okuma programları olarak yapılıyor. Ve sezonun başından itibaren bunların yapıldığını zaten gazetemize gönderilen her okuma programından sonra gazetemize gönderilen yazılarda da görüyoruz. Bunlardan da takip etme imkanı bulduk. Gerçekten bu sene daha farklı bir canlılık var. Bundan da çok büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Ki genel anlamdaki sıkıntıların çözümü de aslında bizim inancımız o. Kendi hizmetlerimizdeki, Risale-i Nur hizmetlerindeki canlanmaya bağlı. Manevi hizmetler, dumura uğratılan manevi hizmetler tekrar e, hareketlenirse, o e, kendi prensipleri, mecrası, istikameti çerçevesinde yeniden canlanırsa inşallah dış alemdeki sıkıntıların aşılması da daha kolay olacaktır. Bunu şimdiye kadar defaatle tecrübe ettik, gördük, yaşadık. Şimdi de yaşıyoruz. Onun için biz ne kadar kendi hizmetlerimize odaklanır ve onları inkişaf ettirirsek inşallah dış alemdeki gelişmeler de o ölçüde müsbete dönecektir. Bu çok doğru ve defaatle tecrübe edilmiş, doğruluğu tasdik edilmiş bir vakıa olarak ifade edilmesi gereken bir şey. Bunu bir kez daha tekrarlamış olalım. Ve henüz daha sezon devam ediyor. Henüz bu Barla'ya gitme fırsatı bulamamış olan okuyucularımıza da bu vesileyle bir çağrıda, bir tavsiyede bulunmuş olalım. Sezon kapanmadan bu fırsatları değerlendirin ve Barla'ya mutlaka yolunuzu düşürün. Sizler de okuma programlarını gerçekleştirin ve oraların feyzinden, manevi feyzinden istifade edin. Hem müsbet manada e, helal dairesi içerisinde tatil ve dinlenme ihtiyacınızı karşılayın. Hem de e, böyle bir manevi istifadeyle e, bu tatili değerlendirin. İkisini birlikte yaparak e, kazanç üstüne kazanç sağlamış olun. Çağrısıyla yayınımızı tamamlayalım ve e, inşallah bir sonraki yayında, hafta başında bir başka yayında buluşalım.